Merhaba arkadaşlar, Yam Yam kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Yamyam kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Bugün iki zarfımız var. Getir zarfımızı kardeşim. Bu zarfların içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Elini alma. Elini alma.
Birinin içinde 50 TL var, birinin içinde 5 TL var.
Ve 5 TL ile gün geçirme yapacağız.
Zarfların içindeki paraya göre gün geçireceğiz. İnşallah 50 lira bana gelir çünkü ben fakir bir şey yapmak istemiyorum. <laughs> Fakirlik olmak istemiyorum. Yani zarfların içinde ne olduğunu bilmiyorum.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Serhat gel.
Sana bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Bir şey söyleyeceğim.
Sen tut, bir zarflar seçelim. Seç.
Biliyorsun benim çok şansım var.
Bu çok şanslı ya. Bütün videolarda çok şanslı.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben yine 50 milyonu bulacağım. Bundan eminim. O zaman çekelim mi?
Bu çok şanslı kardeşim ya ben. <laughs> Çek.
Çekelim mi? Arkadaşlar hangisinin içinde ne olduğunu cidden bilmiyorum. Mavide bir 50 lira.
Oğlum bu mavi mi? Geri zekalı, bu yeşil.
Mavi mi? Yeşil. Pardon kusura bakma.
Ben de pembe. Erkek rengi değil ama olsun.
Bu şimdi yeşil mi oluyor? Bir dakika.
Ay canım benim. Ay canım benim. Seni var ya orada yerim. Hadi zarfını aç bakalım. Arkadaşlar ben zarfıma baktım. Zarfımda ne var? Bugün <laughs> şans benden yana. Arkadaşlar burada logomuzu da göstereyim. Yam yam.
<laughs> Böyle bir şey olamaz.
Şu köşede abone ol yazıyor.
<laughs>
Özen gösterdik yazdık. 50 lira benim. Bugün 50 lirayla bir gün geçireceğim.
5 lira ne? Ben bir günle <laughs> nasıl geçineceğim?
Ben bununla bir gün çok rahat geçiririm. 50 lirayla bir gün geçiremeyen adam yani ne bileyim. <laughs> Ne bileyim yani.
Ben sadece ekmek yemiş bir insanım, onun için 5 lira geçinirim. <laughs> 5 lira ne ya? Ben bununla geçinemem ki.
O zaman arkadaşlar videoya geçelim.
Oğlum bir su gelir, bir simit gelir.
50 lirayla çok güzel işlerim var. Abi param verir misin?
Alsana
Arkadaşlar şimdi markete geldik. 50 liram var. Bu kadar gezeceğiz biliyorum. Yorulacağız. Bir enerji içeceği lazım. Bu eşek alamaz enerji içeceği. 5 lirayla ne alıyor? <laughs> Oh yavrum benim. Bunu mu alalım, diğerini mi alalım? Abi atın ölümü arpadan olsun. En büyüğünü alalım. Mehmet'e böyle var ya böyle. Oyun boyunca bunu içeceğim. Arkadaşlar şimdi bir tane Red Bull aldım. Paramın üstüne alacağım.
Bir de bana bir dido aldın.
Ona da video, kardeşime de video ısmarladım. Çekiyor diye. Kaç paramız kaldı? Arkadaşlar 37 lira paramız kaldı. Bu da fişimiz. 37 liram var ya. Akşama kadar her türlü bununla gün geçiririm.
Simit 2 lira, su 2 lira. Ben ne yapacağım? Ha? 5 liramız var, bir şey olmaz. 5 lirayla geçineceğiz. Kuru ekmek yediğimiz günleri hatırlayalım. Susuzluktan öldüm. 5 lira var. Ona su vermeyeceğim. Gelip camide içeceğim. Allah'ın evi var.
Yeteri de depoladım bence. <laughs> Bugün hiç susamam artık. <laughs> Biraz da içeyim, ondan sonra almam sumu. 5 lira bende kalsın. Emrah abi 5 kuruş vereceğim.
Arkadaşlar Mehmet ne yapıyor bilmiyorum şu an. Belki dileniyor, belki yemek dileniyor, belki geziyor öyle aç aç, belki kara kara düşünüyor. Ben burada şimdi pilav üstümü yiyeceğim. Bunu da oyun sonuna kadar içeceğim. Kardeşim bana güzel bir pilav üstü verir misin böyle? Ama çok güzel olsun.
Yapayım.
Pilavı az olsun.
Kaç tane?
Bir tane. Pilavı az olsun, döneri bol olsun.
Bir.
Pilav üstüm gelecek, pilav üstümü yiyeceğim. Mehmet de boş yani. <laughs> O ne yiyecek bilmiyorum.
Bol acı biber getireyim mi?
İstediğini getir. Her şey getir, her şey olsun. Böyle bir şey gördüm, görmedim.
Abi. 1 liran var mı abi? Bulamaz. Hadi gel dayıların yanına gidelim. Abi. Abi 1 liran var mı? 1 liran var mı? Biz bugün açtan öleceğiz yemin ederim. <laughs> Ben hayatımda ilk defa dileniyorum lan. Dilemek çok zor bir şey. Abi 1 liran var mı ya? 1 liran yok mu? Abi adamın dibisin. Eyvallah. Hakkını helal et. Ananı sikeyim, 6 lira oldu. <laughs> 6 lira.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it.
Of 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 of.
Ye de yedim de.
Mehmet de şimdi simit yiyordur ya. Mehmet var ya. Çok acıdım Mehmet'e şu an. Arkadaşlar affınıza sığınarak böyle bir şey yok. Çok acaba düşünüyorum Mehmet yemeği nasıl yiyecek? Simit mi yiyecek, poğaça mı yiyecek, gidecek dilenecek mi? E şimdi ben bundan sonra tatlı da yiyeceğim. Tatsız gitmez. Zaten bunu oyun sonuna kadar içeceğim.
Şu an biz bir gün boyunca işte 5 lirayla ben geçineceğim. Bizim EMRAH TAN var. Bizim arkadaş 50 lirayla geçinecek. Bana 5 lira çıktı zarfın içinde.
Tamam.
İşte bir de 1 lira dilendim ben. Şu an çok acıktım.
Evet.
Bana bir şey, yani evet bir şey verebilir misin?
Şu an
Karnımı doyurmak için.
okul okuyor musun?
Okul okuyorum.
6 lira var değil mi?
Ay, evet 6 liram var.
Tamam, o zaman yarı fiyat yaparız ya.
Yarı fiyat ne?
Mesela 2, 5 değil 2,5'a veririz.
Zurnayı mı?
Evet. Yarım.
2 lira yapsan olmaz mı? Bir de yanında bir çay içsem bu kadar. Bir 3 lira versem onları yesem 3 lirayla bütün bir gün geçireceğim ondan dolayı.
Ha şey yapalım. 4 yapalım.
Tamam olur, 4 lirayla o zaman. Bir zurna bir tane çay değil mi?
Evet.
Tamam ben 4 liranı o zaman ben bundan da sana vereyim.
Tabii.
Arkadaşlar yemeğimi yedim. Karnımı doyurdum. Şimdi tatlı zamanı. Şöyle arkasından bir acı yapıştıralım.
Mehmet, bu videoyu izlediğinde diyeceksin ah ulan ben o 50 lirayı nasıl seçemedim. Ama şans işte. Bugün de bana gülecek demiştim ben ve güldü. Arkadaşlar şimdi buradan kalan paramdan ödeyeceğim. Ne kadar usta?
13 lira.
13 lira. Biz sana 11,5 verelim.
Senin canın sağ olsun.
Çektim. <laughs> 25 lira param kaldı. Ben bununla bir gün rahat geçiririm değil mi Özgür abi? Her türlü geçiririm. O zaman tatlı yemeği.
Açlıktan öldüm ya. Şu anda Emre abi Allah bilir kim ne yapıyordur. Arayayım mı?
Buyur kardeşim.
Eyvallah abi. Afiyet olsun.
Ben size bir şey soracağım. Bu hangi kanaldı?
Yamiyam kanalı kanka. Yamiyam kanalı burada. 2 liramı görüyor musun? Ben bunlarla gün geçireceğim bunlarla şimdi.
Arkadaşlar şimdi 25 liramızla künefe yemeye geldik. Güzel bir künefe yemeye gidiyoruz. Hadi gidelim. Ustam bana güzel bir künefe verebilir misin? Dışarıya. Afiyet olsun kanka. Kankimiz de buradaymış ya. Nasılsın? Kanki nasılsın? Kankimle karşılıklı yemek yiyeceğim. İyi misin? Oğlum hiç cevap vermiyor. Getir aslanım. Getir canımın içi. Evet arkadaşlar özel künefemiz geldi.
Oo.
Bir de yanımızda bugün misafirimiz var. <laughs> Yanımıza geldi. Ona bir çay ısmarlayacağım. O kadar param yok oğlum.
Lan niye bana künefe ısmarlamıyorsun?
Bu zarfta kaç para varsa o.
Beni çağırdın geldim yanına, niye bana künefe ısmarlamıyorsun?
Bu zarfta ne kadar varsa o. Kanka. Param yok. Olsa ısmarlarım. Gerçekten. Dükkan senin.
Bari bir çay ısmarla abi, sen ne yapıyorsun?
Son paramızı da buna verdik. 5 liram var aslında da. Ben bu 5 liraya Mehmet'e elimi öptürmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Buradan karışık yapayım abi. Buradan karışık yapayım.
Use it.
Arkadaşlar şu anda Emre abi arayacağım. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Buraya gelmesini isteyeceğim. Bakalım gelecek mi? Acaba parasını bitirmiş mi? Ben sana konum atıyorum, gel fakirliğimi gör. Aynen öyle.
Selamünaleyküm fakir. Fakir ne yapıyor?
Aleykümselam.
Oo 15 liraya yemek geliyor mu lan böyle?
2 liram var daha koçum.
Bir şey söyleyeceğim Mehmet.
He söyle.
Günün nasıl geçti?
Sana ne?
Günün nasıl geçti oğlum? Sana bir soru Ne yedin, ne içtin?
Sana ne ben diyorum? Aha görüyorsun, yiyorum içiyorum.
Bunları mı yedin içtin?
2 liram da daha var.
2 liram daha var. 3 lira.
Allah'a şükürler, Allah şükürler olsun, ben daha akşama kadar geçinirim.
Oğlum çay 3 lira. Hadi 1,5 olsun. Oğlum o kaç para lan? Zurna yiyorsun lan.
Dileme parayla değil ki.
<laughs> Arkadaşlar bu konseptin dışına çıkıyor. Dilenme olmayacak. Dilendim lan.
Dilendim valla.
Ulan var ya Mehmet'i düşündüm ne yaptım biliyor musunuz? Siz biliyorsunuz. <laughs> Mehmet sana bir hediyem var. Zarfı açabilir misin?
Merak ediyorum şu anda.
Heyecan var zarfı. Aç bakayım o zarfı. Ama yırtmadan, zarfa zarar vermeden. Şu ortadan aç.
Böyle bir kapama şekli var mı ya? Böyle bir kapama şekli olur mu? Olmaz, olmaz. Bu zarf yırtmadan gelmez, açılmaz.
Ver ben açayım. Heyecanlanma, sen heyecanlanma. Yırttım.
Kim bilir içine ne koymuştur.
Mehmet elimi öp.
Hey yavrum hey.
Ben senden büyüğüm. Öper misin elimi?
Tamam, bana öpmem için bir sebep söyle.
5 lira para vereceğim.
Abi. Abi 5 lira mı alayım?
İki kere de 10 lira vermem lazım. 5 lira kaldı.
5 lira alayım tamam valla 5, 6, 7 lira mı oldu?
Adamın 7 lirası oldu.
Yemin var ben 7 lirayla var ya bütün Sultanbeyli bütün mahalle satın alırım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ben 50 lirayla çok güzel bir gün geçirdim. Mehmet çok kötü bir gün geçirdi. Ama ben günümü geçirdim arkadaşlar.
Vallahi kim bilir. Arkadaşlar ben kötü bir gün geçirmedim, yalan söylüyor. Kendisi kötü bir gün geçirmişse ayrı bir şey. Ben kötü bir gün geçirmedim. Ben gayet memnunum. Ben kuru ekmek yediğim günleri hatırlıyorum.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olun, zil butonunu açın. Beğenin ve düşüncenizi yorum kısmına bırakın. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum.